Çıkma
E, cami mi mescit mi? Kaç metrekarelik bir şey?
iki yüz metrekare oturuyor başkanım. yüz doksan metrekare daha doğrusu. yüz doksan metrekare oturuyor.
Evet. Buraya da yeşil bant mı geliyor?
Burada e, koşu yolu ve bisiklet yolu var başkanım.
Burası niye yoldan yüksek?
Efendim?
Yoldan niye yüksek burası?
Benim bildiğim kadarıyla şu anda elli santim e, aşmayla beraber şu logaları görüyorsun ya. Orası yükselecek.
Tamam, üstüne gelecek, tamam.
Tamam mı? Zaten logar, logar kapağı sıfırdır.
E gene sizin yeriniz yüksek.
Bizim yerimiz yüksek değil.
Yüz olacak. Yoldan daha yüksek.
Şimdi bak sola bak burada. Solu görürsen. Bir de sağa bak.
Evet.
Sizin tespitinizde sağ yüksek değil mi? Solun seviyesine gelse belki kurtaracak.
Doğrudur başkanım. Burada park içerisinde bir hareket yok yani. Sağımız kaldırımda sıfır olacak. Yol kaldırımdan bir on beş yirmi santim daha aşağıda oluyor biliyorsunuz. Öyle diyor.
O taraflarda bir şey var mı?
Park olarak.
Ortadaki o direkler elektrik direkleri ya da.
Evet efendim.
Aydınlatma oluyor.
Evet. Aydınlatma direkleri var orada.
Bizim o yola gelen kulübü o sağdaki mi?
Ee, sağdaki
Haliliye Belediyesi olarak yer tahsisini gerçekleştirmiş olduğumuz hem burada mülkiyeti Haliliye Belediyesi'ne hem de Büyükşehir Belediyesi'ne ait yaklaşık yüz on sekiz dönümlük bir alanı TOKİ'ye devrini gerçekleştirdik. Sonra projesiyle ilgili TOKİ yetkiliyle birlikte hep beraber çalıştık. Projesi işlemleri de tamamlandı ve TOKİ tarafından, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından buranın ihalesi gerçekleştirildi. Yaklaşık dört beş aydır burada müteahhit arkadaşımız burada inşaat çalışmalarına başladılar. Şu anda da hızlı bir şekilde Haliliye Belediyesi Millet Bahçesi'nin inşaatı şu anda devam ediyor. Ee, çalışan ilgili arkadaşları zaman zaman biz de ziyaret ediyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla bize ait iş ve işlemlerle alakalı destekler vermeye devam ediyoruz. Nasıl ki Haliliye bölgemizi böyle bir tarafında GAP Vadisi, Cumhuriyet Tesisleri büyükşehirimize ait olduğu gibi istedik ki şehrimizin de yine Haliliye ilçemizin bu yakasında da vatandaşlarımızın nezih bir ortamda gezintilerini yapabilecekleri, soluk alabilecekleri, güzel zamanlarını geçirebilecekleri yeşil bir bant, yeşil bir, bir alan oluşturalım dedik. Yaklaşık yüz on sekiz dönümlük alanın e, şu anda inşallah inşaat çalışmaları hızlı bir şekilde sürüyor. Burası bir yeşil vadi halinde inşallah vatandaşlarımızın en kısa sürende emirlerinde ve hizmetlerinde olacaktır. E, Millet Bahçemiz, e, Ahmet Yesevi, Devteşti, Süleymaniye, Bağlarbaşı'nda ikamet eden e, tüm vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İnşaat çalışmaları da hummalı bir şekilde sürüyor.